Merhaba arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde mol kavramını işleyeceğiz. Kimyanın en temel konularından biri olan mol kavramını birkaç bölüme ayırdım. Bu bölümde ortalama atom kütlesi ve mol tanecik ilişkisinden bahsedeceğim. Atomlar çok küçük olduklarından kütlelerini belirlemek oldukça zordur. Ancak karşılaştırma atomu seçilerek kütleleri belirlenebilir. Bilim insanları karşılaştırma atomu olarak karbon on iki izotopunu seçmişlerdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi biz atomun kütlesini hesap edeceğiz ya, atomun kütlesini hesap bulacağız ya. Şöyle ikiye ayırıyoruz. Bir tane atom kütlesi mi? Bir tane atom kütlesi mi? Yoksa bir mol atom kütlesi mi? Bir mol atom kütlesi. Hangisini istiyoruz? Bir tane atom kütlesini de sevgili arkadaşlarım, bağıl atom kütlesi, bağıl atom kütlesi ya da gerçek atom kütlesi, gerçek atom kütlesi. Hangisini bulmak istiyoruz? Bir bağıl atom kütlesi var, bir de gerçek atom kütlesi var. Sevgili arkadaşlarım, bağıl atom kütlesinden başlarsak, bağıl atom kütlesi, bağıl atom kütlesi adı üzerinde başkasına bağlı olarak hesaplanan kütledir. Bağıl atom kütlesinde karbon elementi, karbon on iki izotopu referans atom olarak alınmıştır. Ve hikaye bu ya, bir tane karbon atomu, tek bir tane karbon atomunu şöyle göstersem. Çok küçük ama yani normalde karbon atomu benim böyle gösterdiğimizi düşünelim. Gözümüzün önüne gelsin. Bunu on iki parçaya bölsem, karbon on iki izotopunu on iki parçaya bölüyorum. Parçaların siz eşit olduğunu düşünün lütfen. Her bir parçayı dört parçaya bir daha böleceğim. Şu şekilde böldüm, böldüm, böldüm ve böldüm. Bilim insanları bu on ikide bire, yani bir karbon atomunun on iki parçasından birine bir atomik kütle birimi demişler. Bir atomik kütle birimi. Bir atomik kütle birimi. Bu şekilde söylemişler. Ve karbona demişler ki ey karbon, sende şundan kaç tane var? Yani on ikiye böldük, birini aldık ya, bir atomik kütlesinden sende kaç tane var? Karbon demiş ki ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Beni on ikiye böldünüz, birini aldınız, bundan kaç tane var diyorsunuz. Elbette ki on iki tane var. Dolayısıyla bir tane, bir tane karbon atomu on iki atomik kütle birimi kabul edilmiş. Oradan hidrojen geçiyormuş. Hikaye bu ya. Hidrojene demişler. Hidrojen gel bakalım. Buyurun ne diyorsunuz demiş hidrojen. Şundan sende kaç tane var? Şundan dedikleri bir karbon atomunun on ikide birinden. Hidrojende ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben minnacığım, bir tane var ondan demiş. Ve dolayısıyla bir tane hidrojen atomu bir A K B olarak belirlenmiş. Oradan oksijen geçiyormuş. Oksijene demişler. Oksijen gelir misin? Buyurun ne istiyorsunuz? Şundan sende kaç tane var? Yani bir tane karbon atomunun on ikide birinden kaç tane var? Hidrojen bir dakika, oksijen bir dakika diyor. Saymam lazım diyor ve başlıyor saymaya. bir, iki, üç, dört diye on altı diyor. Ve dolayısıyla bir tane oksijen atomu on altı A K B olarak belirleniyor. Yine oradan azot geçiyormuş sevgili arkadaşlarım. Bir tane azot atomu, bir tane azot atomu on dört A K B olarak belirleniyor. Peki bir A K B kaç gram? Hani gerçek kütleye geçeceğim ya. Bir A K B kaç gram? Onu da şöyle hesap etmişler. bir A K B, bir atomik kütle birimi bir bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gramdır diyoruz. Enteresan bir sayı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçü çok kullanacağız sevgili arkadaşlarım. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç şeklinde aklımıza, zihnimize, beynimize bu sayıyı yazacağız. Niye yazacağız biliyor musunuz? bir mol atom kütlesini hesap ederken bu lazım olacak. Kimyacılar altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneciye bir mol madde derler. bir mol madde derler. Siz kimyacılara altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ne getirirseniz getirin ona bir mol derler. Karbon getirirseniz karbona bir mol derler. Hidrojen getirirseniz hidrojene bir mol. Kalem getirirseniz bu kadar tane altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane kaleme bir mol derler. Sevgili arkadaşlarım, hani bir çift deyince iki sayısı otomatik nasıl aklımıza geliyorsa, bir düzine deyince on iki sayısı hiç düşünmeden nasıl aklımıza geliyorsa, artık bir mol madde dendiği zaman on iki sayısı, şey altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç sayısı otomatik aklımıza gelecek. bir mol ne olursa olsun ve bir mol, bir mol karbon atomu on iki gramdır. bir mol hidrojen atomu bir gramdır. bir mol oksijen atomu on altı gramdır.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, bakın bir tane karbon atomu on iki A K B, bir mol karbon atomu on iki gram. Bir tane hidrojen atomu bir A K B, bir mol hidrojen atomu bir gram. Bunu da şöyle gösteriyoruz. Sorularda size şöyle çıkacak. Mesela hidrojen bir diyecek. Ya da efendim oksijen on altı diyecek. Hidrojen bir deyince ben ne anlayacağım? Bir tane hidrojenin bir A K B, bir mol hidrojenin bir gram olduğunu anlayacağım. Ya da oksijen on altı diye şöyle parantez içerisinde verildiği zaman iki şey anlayacağım. Bir tane oksijen atomunun on altı A K B, bir mol oksijen atomunun da on altı gram olduğunu anlayacağım. Bu sayfayı sevgili arkadaşlarım dikkatli bir şekilde notlarınızı alırsanız bundan sonraki çözümlerde e, kafa karışıklığını bu sayfayla netleştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, ortalama atom kütlesi diye bir başlığımız var. Kütle spektroskopisi ile yapılan ölçümlerde e, aynı tür element atomlarının her zaman aynı kütleye sahip olmadıkları görülmüştür. Nasıl mesela karbon atomu proton sayısı altı, bir on ikisi var. Karbon atomu proton sayısı altı, bir on üç olanı var. Karbon proton sayısı altı, bir on dört olanı var gibi. Şu şekilde. Ee, bunun sebebi atomların nötron sayılarının farklı olabileceği. İzotop atomlar olarak değerlendirdiğimizde izotop atomların biliyorsunuz proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Dolayısıyla kütle numaraları da farklıydı. Dolayısıyla da atomlar doğada farklı oranlarda, farklı kütlede bulunabilirler. Biz atom kütlesini hesap ederken ortalama atom kütlesini hesap edeceğiz. Ee, bunun sebebi, yani bunun neticesi olarak da bazen atomların kütle numaraları tam çıkmayabilir. Virgüllü çıkabilir. Şöyle izah edersek sevgili arkadaşlarım, ortalama atom kütlesi için şöyle bir formülümüz var bizim. yüzde bir çarpı kütle numarası bir artı yüzde iki kütle numarası iki, kaç tane izotopu varsa bölü yüz şeklinde biz ortalama atom kütlesini buluyoruz. Hocam ne demek istiyorsunuz? Biraz karıştı mı? Yok, karışmadı. Şimdi netleştireceğim sevgili arkadaşlarım. Şimdi diyelim ki klor otuz beş izotopunun doğada bulunma yüzdesi yüzde yetmiş beş, klor otuz yedi izotopunun doğada bulunma yüzdesi yüzde yirmi beştir. Şimdi ben klorla ilgili işlem yaparken klorun e, kütle numarasını ne alacağım? otuz beş mi alacağım, otuz yedi mi? Ortalamasını alıyorum arkadaşlar. Ortalamasını alırken de bulunma yüzdesini de göz önünde bulunuyorum. Yani ikisini bölüp tutup ortadan ikiye bölmüyorum. Bunun için de yukarıda yazdığım formülü kullanıyorum. Formül ne diyor bana? Şimdi ona göre yazayım. Klor atomunun ortalama atom kütlesi eşittir diyorum.
Yüzdesi kaçmış otuz beşin? yetmiş beş çarpı otuz beş. Birincisi bu şekilde görünüyordu hatırlarsanız. İkincisi yüzde yirmi beşmiş. Artı yirmi beş çarpı otuz yedi bölü yüz. Formülü zaten yukarıda ben yazmıştım. Devam edersem sevgili arkadaşlarım, yetmiş beş ile otuz beşi çarparsanız iki bin altı yüz yirmi beşi elde edersiniz. Artı yirmi beş ile otuz yediyi çarparsanız dokuz yüz yirmi beşi elde edersiniz. Bölü yüz diyorum. Devamında sevgili arkadaşlarım burası üç bin beş yüz elli bölü yüz. Bu da otuz beş buçuk. Şimdi klor ortalama atom kütlesi otuz beş buçuk. Şuraya otuz beş buçuk yazıyorum ya. Bazen arkadaşlarımız şöyle sorular soruyorlar. Hocam burası kütle numarası değil mi? Evet, kütle numarası. Kütle numarası eşittir proton artı nötron değil mi? Evet öyle. Peki burası otuz beş buçuk olursa proton ve nötrondan nasıl olacak? Bunların yarısı falan mı var? Öyle bir şey yok tabii. Bunlar tamdır. Bunlar da yarım olmaz. Çekirdekte bir proton, iki proton tam sayılarla ifade edilir. Ancak ben bu otuz beş buçuğu neye göre yazdım? Ben bu otuz beş buçuğu ortalama atom kütlesi olarak buldum. O yüzden virgüllü çıkıyor. Virgüllü çıkmasının sebebini anladıysanız problemin çözümünün çok da önemi yok arkadaşlar. Çünkü size şuranın neden virgüllü çıktığı sorulacak. Buna da cevabımızı söyledik. Bu çünkü ortalama atom kütlesidir dedik. Sevgili arkadaşlarım, mol kütlesi, mol hesaplamalarına başlayabiliriz. Bir mol atom veya molekülün kütlesine mol kütlesi diyoruz. Eğer madde atomsa atom kütlesi, eğer madde molekülse molekül kütlesidir ve şu şekilde gösterilir. M A şeklinde gösterilir. Bir bileşiğin arkadaşlar mol kütlesi bileşiği oluşturan elementlerin mol kütlesi ile atom sayılarının çarpımının toplamına eşittir. Mesela şöyle bir örnek yapalım. bir mol karbondioksitin içerisinde bir mol karbon atomu artı iki, iki molde ne vardır? Oksijen atomu vardır. Yukarıda bir takım değerler verilmiş. Bu değerlere bakarak bir mol karbon kaç grammış? on iki. bir çarpı on iki artı oksijen bir molü kaç grammış? on altı. bir çarpı on altı eşittir on iki artı otuz iki. O da eşittir kırk dört gram. Ben neyi buldum? bir mol karbondioksitin kütlesini buldum. O da ne kadarmış? kırk dört grammış diyoruz sevgili arkadaşlarım. Yine bununla ilgili birkaç örnek yaparsak. bir mol hidrojen nitrat. bir mol hidrojen nitratın içerisinde bir mol hidrojen atomu artı bir mol azot atomu artı bir, üç molde ne vardır? üç molde oksijen atomu vardır. Peki bir mol hidrojen atomu ne kadarmış? bir artı bir mol azot atomu on dört. Şurada yazıyor zaten. Artı üç mol oksijen atomu üç çarpı on altı der miyim? Evet derim. Devam edersem bir artı on dört artı kırk sekiz devamında altmış üç gram. bir mol hidrojen nitrat altmış üç grammış. Bu şekilde hesap ediyoruz. bir mol sülfürik asidi bulalım. bir mol sülfürik asidin içerisinde iki mol hidrojen atomu vardır. Artı bir mol kükürt atomu vardır. Artı dört molde ne vardır? Oksijen atomu vardır. Şurada kükürdün atom numarasının da verilmesi gerekir. Ben yazayım şöyle. Devam edersem iki mol hidrojen iki çarpı bir artı bir mol kükürt bir çarpı yukarıda verilmiş otuz iki artı dört mol oksijen dört çarpı oksijen on altı idi. Hesap edersem iki artı otuz iki artı altmış dört doksan altı doksan sekiz. doksan sekiz gram. Demek ki sevgili arkadaşlarım bir mol sülfürik asidi de doksan sekiz olduğunu bu şekilde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Mol kavramına öğrencilerimiz bir ön yargıyla yaklaşır. İnşallah öyle bir ön yargımız olmaz. Konuyu çok iyi anlayabiliriz. Sevgili arkadaşlarım, mol hesaplamalarında ilk başlığımız mol tanecik ilişkisi. Biz dersimizin başında dedik ki bir mol madde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe biz bir mol madde diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu sayıyı ne kadar çok söylersem zihinlerinizde, akıllarınızda o kadar kalacağını düşünüyorum. Her seferinde bu şekilde diyorum. Bu sayıyı Avogadro sayısı diyoruz ve bu sayıyı N A ile gösteriyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu sayıdan yola çıkarak mol sayısını bulabilir miyiz? Tabii buluruz. Bize bir tanecik verilse bu taneciği ben altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölerek çok rahat bir şekilde bunun mol sayısını bulabilirim. Bu şuna benziyor. Şimdi otuz altı tane kalem kaç düzine eder dersem siz ne yaparsınız? otuz altı hemen on ikiye üç düzine hocam, doğru yaparsınız, doğru. Peki yirmi çift, yirmi tane kalem kaç çift eder desem yirmi iki, on çift dersiniz. Biz kimyacılar da bize tane getirirseniz bu taneyi altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölerek bunun mol sayısını buluruz. Aslında buradaki yaptığımız işlem aynı da sayı biraz büyük bir sayı. Bu sayı biraz kafaları ne yapabilir? Karıştırabilir. Tanecik sayısı arttıkça grafik edersem madde miktarı, dolayısıyla mol sayısı da ne yapacaktır? Artacaktır kıymetli arkadaşlarım. Bir bileşiğin mol sayısıyla bileşiğin formülündeki elementlerin sayısı çarpılarak bileşikteki atom sayıları bulunabilir. Nasıl mesela? Şöyle diyoruz. Şimdi iki mol sülfürik asit ya sevgili arkadaşlarım. iki ile bunu çarpıyorum. Kaç mol hidrojen atomu var? dört mol hidrojen atomu var. Artı iki ile yazılmıyorsa bir kabul ediliyor burası. iki mol kükürt atomu var.
Artı tekrar iki ile bu dördü çarparsam sekiz molde ne var? Oksijen atomu var. Peki arkadaşlarım dört mol hidrojen atomu kaç tanedir diye sorsam sakın dört tane demeyin. Yani dört düzine kalem kaç tanedir desem dört tane mi diyorsunuz? Hayır, dört ile on ikiyi çarpıyorsunuz değil mi? Burada da altı virgül sıfır iki ile on üzeri yirmi üç ile dördü çarpacağız. Ve dolayısıyla bu ne yapar? dört çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomu artı iki mol kükürt. Bu sefer de iki ile çarpacağım. iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane kükürt atomu, sekiz mol oksijen kaç tane derse sekiz çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlarım, aynı işi sıfır virgül beş mol hidrojen nitrat için yapsam, şimdi buralarda yazılmazsa bir kabul ediyorum. Burası üç. Bu sıfır virgül beşte burayı çarptım. Buradan sıfır virgül beş mol ne olacaktır? Hidrojen atomu olacaktır. Artı burayla bunu çarptım. sıfır virgül beş mol azot atomu olacaktır. Artı şurayla bunu çarptım sevgili arkadaşlarım. sıfır virgül beşte üçü çarparsam bir buçuk mol, bir buçuk mol ne olacaktır? Oksijen atomu. Oksijen atomu olacaktır. Buradan taneye geç hocam dersen geçelim. sıfır virgül beş mol sıfır virgül beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen artı yine sıfır virgül beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane azot artı, şuraya geçeyim, bir buçuk çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen atomu olacak. sıfır virgül yirmi beş mol metan için aynı şeyi yazabilirim. Sayı yoksa burada bir kabul ediyorum. Bununla bunu çarptım. Bununla da bunu çarptım sevgili arkadaşlarım. sıfır virgül yirmi beş mol karbon atomu artı sıfır virgül beş, yirmi beşte dördü çarparsam bir mol hidrojen atomu olacak. sıfır virgül yirmi beş mol karbon atomu kaç tanedir? sıfır virgül yirmi beşte Avogadro sayısını yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçü çarparak bulurum. Çarpıyorum. sıfır virgül yirmi beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç artı bir mol hidrojen atomu, o da bir çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomuna karşılık gelir diyorum sevgili arkadaşlarım.
Arkadaşlarım şöyle sorular da gelebilir. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane demir atomu kaç moldür? Ben bunu iki şekilde yapabilirim. Önce uzun yolu, sonra da kısa yolu yapacağım. Uzun yolumuz şu. Diyeceğim ki altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane, ya demir değil ne getirsen getir. Ben ona bir mol derim. Demir atomu, demir atomu nedir? bir moldür. bir moldür. E, elimde ne kadar varmış? üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane demir atomu kaç moldür? Buradan şu şekilde içler dışlar allem gallem yaparsam x çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç eşittir üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç yazabilir miyim? Elbette ki yazarım. Burada sadeleştirmeler var, görürsünüz. Şu on üzeri yirmi üçler gider. üç virgül sıfır bir üç virgül sıfır bire bölünür bir. altı virgül sıfır iki üç virgül sıfır bire bölünür iki. Dolayısıyla da şöyle bir durum açığa çıkar. iki x eşittir birden x eşittir sıfır virgül beş mol olduğunu bulurum. Şimdi bu yöntemi öncelikle kullanmanızı çok isterim. Ama hocam daha kısa yolu var mı? E var. Zaten formülü söylemiştik baştan. Nasıl yapıyorduk? Onu da başka bir kalemle yapayım. Şu şekilde yazabilirim. Demiştim ya e, mol sayısını verilen tane bölü Avogadro sayısına bölerim demiştim. Verilen tane ne? Verilen tane şu. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç. Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Yine buradaki sadeleştirmeleri görmüştürsünüz. Şunlar sadeleşir. Şurada iki kalır. Dolayısıyla da sorumuzun de, de cevabı bir bölü iki. Buradan da sıfır virgül beş mol gelir. Hangisini kullanırsanız ancak, evet biraz dışarı çıktım kadrajdan ama ne dediğimi anladınız eminim. Bu soruda biraz daha dikkatli olayım arkadaşlar. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen molekülü kaç moldür diyoruz. Ee, bunu da bir uzun yoldan bir de kısa yoldan yapalım. Uzun yol şu. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanesi bir mol ise benim elimde bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane var. Acaba kaç moldür? Şu şekilde içler dışlar allem gallem yaparsam x çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç eşittir bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç yazabilirim. Burada sadeleştirmeleri görün lütfen. Şöyle iyi hazırlanmış bir soruda sayılar sadeleşir kimyada arkadaşlar. Çünkü biz matematiğin çok karışık işlemlerine girme taraftarı değiliz. Sayısız da yapamayız ama sayıların birbiriyle uygun olması gerekir. Sevgili arkadaşlarım, buradan şöyle bir durum açığa çıkar. X eşittir bir virgül iki yüz dört bölü altı virgül sıfır iki. Buradan da sıfır virgül iki mol çıkar arkadaşlarım. Kısa yol mu? Evet, yapabiliriz. Nasıldı? N eşittir N bölü N A demiştik. Verilen sayı kaç? bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç bölü Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak yine sıfır virgül iki mol olduğunu görürüz kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem, devam edersem sevgili arkadaşlarım. Diyor ki sıfır virgül iki mol amonyak molekülünde kaç tane amonyak molekülü vardır? Molde kaç tane vardır diyor. Kardeşim biz biraz önce demedik mi? Bize mol dersen ne olduğu önemli değil. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Demedik mi? Dedik. Elimde kaç mol varmış? sıfır virgül iki mol. Kaç tanedir diyorsunuz. Şöyle çaprazlama yaparsak doğru orantı kuralları gereği. Buradan ne gelecektir? sıfır virgül iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane gelecektir sevgili arkadaşlarım. İkinci bölümde ise sıfır virgül iki mol amonyak molekülünde kaç tane hidrojen atomu vardır? Arkadaşlarım taneye geçerken bu tür sorularda öncelikle mol sayısını bulun. Molden taneye geçmek daha kolaydır. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. sıfır virgül iki mol amonyağı yazdım şöyle. Şu çarparsam ne olur? Şöyle sıfır virgül iki mol azot atomu artı şununla şunu çarparsam sıfır virgül altı mol ne var? Hidrojen atomu var. Peki hidrojen atomunun mol sayısını buldun mu? Neymiş? sıfır virgül altı. O zaman ne diyeceğim? bir mol hidrojen altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ise sıfır virgül altı mol hidrojen kaç tanedir diyeceğim. Buradan x eşittir sıfır virgül altı çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gelecektir kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren S O üç gazı kaç gramdır diyor. Şimdi grama geçmek için de sevgili arkadaşlarım neyi bulmam lazım? Bunun mol sayısını bulmam lazım. Peki ben bunun mol sayısını nasıl bulabilirim? Şöyle bulabilir miyim? Mol sayısı verilen sayı kaç? bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bu sefer kısa yoldan yapayım dedim. Buradan ne gelir? sıfır virgül iki mol gelir. Peki bir mol kükürt trioksitin kaç mol olduğunu bulurum. Daha sonra da sıfır ikisinin kaç mol olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Hadi yapalım. Diyorum ki sevgili arkadaşlarım bir mol kükürt trioksit içerisinde bir mol kükürt artı üç molde ne vardır? Oksijen atomu vardır. bir mol kükürt ne kadarmış? Yukarıda vermiş sağ olsun. bir çarpı otuz iki artı üç mol oksijen üç çarpı on altı diyorum. Devam edersem kırk sekiz, seksen ya. bir molü seksenmiş bunun. E o zaman bir mol seksen gram ise elimde kaç mol vardı bundan? sıfır virgül iki. sıfır virgül iki mol kaç gramdır? Buradan x eşittir sıfır virgül iki çarpı seksen, o da eşittir on altı gram. sıfır virgül iki mol on altı grammış. B seçeneğinde toplam kaç mol atom içerir diyor. Ben bunun sıfır virgül iki mol olduğunu buldum mu? Evet buldum. sıfır virgül iki mol ne var? Elimde kükürt trioksit var. sıfır virgül iki mol kükürt trioksit içerisinde şununla çarparsam sıfır virgül iki mol kükürt artı şununla çarparsam sıfır virgül altı molde ne vardır? Oksijen atomu vardır. Toplam atomu soruyor. Kaç mol atom? sıfır virgül iki bundan, sıfır virgül altı bundan toplarsam toplam sıfır virgül sekiz mol ne vardır? Oksijen atomu vardır diyoruz ve birinci bölümü bitiriyoruz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. İyi çalışmalar dilerim.